Öldük ya.
I'm sure I've seen you in my dreams. I'm feeling like in the first time we ever meet. You make the time fly slow, slow.
Herkese selam millet. Bugün sizlerle takipçimle vs atıyorum bu sefer. O nerede bir dakika? Aha, ayakkabısını gördüm. Senin ayakkabın mı var lan? Oğlum lan. Kesin M500 aldı. Ya hadi sıksana abi. Ay dur la oğlum. Oo, onun canı bayağı gitti. Kaçaman ki. Aa, kaçtı. Ne kadar kaçacaksın? Bir dakika dur. Oğlum öl artık, öl öl. Ha tamam. Güzel maçtı zaten, mermisi bitmiş yazık lan. Ha yo, sınırsız mermi doğru. Arkadaşlar şu anda ikinci turdayız. Arkadaşlar hala like atıp abone olmadıysanız like atıp abone olabilirsiniz. Hala iş işten geçmiş değil. Yani şimdi de atabilirsiniz. Sıkıntı yok. İsterseniz video sonuna kadar izleyin. Sonda atın da bu nerede? Aha. Gördüm gördüm. Ha, desert almış. Bizim bu vatandaş nereye kayboldu? <clears throat> Gördüm gördüm, bekle. Ay dur. Çatlam. Arkadaşlar yani sabahtan beri VS diyeyim, tam 8 tane VS'ye girdim bütün takipçilerle. Ama bu takipçim bana bot dedi. O yüzden bununla videoya girmek istedim. Sen bana bot mu diyorsun he? Bana kim bot diyebilir lan? Aklını alacağım oğlum senin. Bak şimdi desertle HS yiyeceğim. O olacak. Ama bu çaktırmadan çaktırmadan kaçıyor ha. Oy kanka. HS at dedim ama HS gitti, sayılmadı. Neyse. Gördüm. Bunun adı ne adam akıllı ben de bilmiyorum. Bakayım neymiş. Bu diye bir şey. Bu sefer sen mi geliyorsun bana? Gel gel. Gel. Gel gel, seni de bir aklını alayım gel. Oy geçmiş olsun. İyiydi ama. Gel.
Oğlum bak gardiyanı kuramadım ha. Aklını alırım. Ay. Ha, beni öldürme. Hayır, gardiyanı kuramadım. Oyun kastı arkadaş, şuna bak. Bunun desenli M1887'si var yani. Para yatırmış bayağı. Neredesin? Bunun gerçek adını bilmiyorum ya. Ne ki bunun gerçek adı? Dur abi bir dakika, ben mermi yenileyim. Oğlum lan bak var ya, gardiyanını 20 ha. Geldim geldim. Oğlum o headshot'ı yedin sen. Aha kendini kapatmış. Şimdi ne yapayım ben buna? Dur bir de ben kapatayım. Aklımı aldı lan. Oğlum. Arkadaşlar bu sefer öyle hiç eğlence falan yerine değil, onun aklını alacağım bu sefer. Gel gel. Bu sefer hiç acımayacağım arkadaşlar. Sen geri mi çekiliyorsun? Şu anda öldüm. Bu çok sıkıntılıya benzemeye başladı. Senin canın azaldı ki senin. Sen neyin kafa? Kardeşim beyin bedava. Oğlum. Ama bak adam ol. Dur bir kit basayım. O da kendini kapattı yani. Oğlum nerede lan bu?
Uy. Oğlum adam bir daha oyuna giremeyecek lan. Kanka kusura bak. Neredesin? Gel gel. Ben bunu biliyorum. Bu kesin buradan geliyor. He he. Oğlum ben takipçilerimi bilmem mi lan? Vay bak. Koca geniş yerde savaşıyoruz he. İyi seçim kanka. Yani burada ölmek daha iyi yani. Hop. Hop. Allah ceza. Bak bu telefon beni öldürecek ya. Oğlum lan boşu boşuna ölüyor. Yok arkadaşlar 7-3 yeneceğim ya. Yeneceğim 7-3. Gel gel. Geri mi çekiliyorsun lan? Yok geri çekilmiyor. Dur bir dakika dur dur. Bak ben bir türlü kendimi kapatamıyorum ha şu oyunda. Öldük ya. <clears throat> Ha ölmedim lan. Oy. <clears throat> 20 canla. Oğlum 20 canla aldım lan. Vay. İlginç. Gel bakayım gel gel. Ben de dedim 7-3 yeneceğim. 7-3 yeneceğim yani. Yani. Ha, oraya mı gidiyorsun? Dur ben de geleyim. Güzelmiş ora. Eve mi gitti o oradan?
Yok oğlum bak. Sırf bu yüzden kaç kere öldüm ha. Gardiyan koyarken yanlışlıkla koyamıyorum. Dur şöyle güzel bir açı yakalayayım ha. Bak gel gel. Sessizleştin ha, ne oldu? Ha, görmüş yerimi. Ay dur lan dur. Ama sen çok tehlikeliye benziyormuşsun. Ama bana bot diyemezsin bak. Uy oğlum. Adam eve gidemeyecek lan bu headshotlardan sonra. Gerçi evdedir de. Şöyle arkadan gideyim dedim. O benden önce gelmiş. Ne yapacak? Ölecük. Hoppa şaka. Geldim geldim. Hiç merak etme. Kaçıyor mu lan? Kaçma lan. Gel. Sis bombası lan, merak etme. Oğlum, telefon niye kastı şu anda onu anlamadım işte. Telefon kasıyor şu anda. Hadi be. Öldük ya. Oğlum bu sefer yendim. Az önce telefon kasmasaydı görürdün sen. Allah'ım ya Rabbim. Telefon kasıyor şu anda. Gel gel. Dur bir dakika. Şurası daha iyi. Dur bir dakika. Şurayı açayım orayı. Heh. Daha net gözüküyor şimdi. Yok arkadaş.
Bak şimdi kaçıyormuş gibi oluyor ama ben kaçmam. Allah cezanı vermesin. Boşu boşuna üçüncü kez öldüm. Telefon kasıyor da belki siz videoya yansımıyordur kasması ama. Bak Salim'den mesaj, kanka ne yapar? Sen ne lan? Nereden geleceksin ona göre ben. Oy tamam. Orada gardiyan kuraydım zaten maç uzar giderdi. Evet arkadaşlar, gördünüz bana bot diyeni yendim. Ve arkadaşlar hala like atıp abone olmadıysanız like atıp abone olmayı unutmayın. Herkese iyi günler.